Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi size arkadaşlar kahvaltılık lorlu biber kavurması yapacağım. Kahvaltılarda biz bunu ara ara yapıyoruz ve çok seviyoruz. Çok severek yiyoruz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle biberlerim var. 6-7 adet şu boyda doğradım, hazırladım. Ve bir adet kapya biberim var, kırmızı biberim. Biraz da böyle bir küçük kase kadar da lorum var, onu kullanacağım. Şimdi hemen ocağımın altını yakıyorum. Ve tavama şöyle 2 yemek kaşığı kadar yağ koydum. Biberlerimi atıyorum. Aynı anda kırmızı biberlerimi de atıyorum. Şöyle bir düzelteyim ve altını kısacağım. Kısık ateşte kapağını da kapatarak bunlar kızaracaklar. Arada bir karıştırıyorum. Şöyle. Bakın kısık ateşte. Biber kızartmasının en önemli püf noktası bana göre arkadaşlar, biber kızartmasını kısık ateşte yapmak. Yavaş yavaş ağır ağır kızarması. Yoksa çok harlı bir ateşte birden dışı yanıp çok güzel pişmeden, biber kızarmadan oluyor. O lezzetli olmuyor. Ben sürekli bu şekilde yaparım. Evet, kızarmaya devam ediyor. Evet, karıştırıyorum. Ve kısık ateşte ve az yağla kapağını kapatarak böyle kızarttığımız için etrafa yağ da sıçramıyor arkadaşlar. Bu da bir artısı, bir avantajı. Evet, devam ediyor. Evet, bakıyorum. Biberlerimiz kızardı. Şimdi şöyle bir kase, küçük bir kase lorum var. Onu kızaran biberlerimin üzerine döküyorum.
Başlangıçta tuz atmadım. Lorumun da biraz tuzu olabilir diye. Şimdi çok az tuz atacağım. Şöyle. Çökelek de kullanabilirsiniz. O çok pıtır pıtır oluyor ama lor biraz daha böyle peynir kıvamına daha yakın oluyor. Evet, tuzunu da attım. Kapağını kapatıyorum. Ara ara karıştıracağım yine. Şimdi bir kez daha bakıyorum. Ve evet, lorum da böyle biraz biraz kızarmaya başlamış. Şimdi artık söndürüyorum. Lorlu biber kavurmamız hazır. İster kahvaltıya, ister yemeklerin yanına, ortaya. Biz çünkü yemeklerde böyle ortaya bu tarz salatanın yanına bu tarz şeyleri de seviyoruz. Evet, pişti. Şimdi servis yapacağım. Lorlu biber kavurmasını şimdi tabağıma alıyorum. Lorlu biber kavurması kahvaltılık hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük de bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar değişik, güzel ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.